Zihninin sırrını çözmeden hayatın sırrını çözemezsin. Bugün sana basit değil ama çok dönüştürücü bir gerçeği anlatacağım. Gerçekliğini sen yaratıyorsun. Ama bu yaratımı bilinçli mi yaşıyorsun yoksa otomatik mi yaşıyorsun? Merhaba sevgili izleyicim, ben Ayşe Tolga. Bugün seninle birlikte hayallerini gerçekleştirme yolculuğunda zihnini, bedenini, kalbini nasıl hizalayabileceğini adım adım konuşacağız. Anlattıklarım benim Bütün Hayallerim Gerçek Olur kitabımdan ve danışanlarımla yıllardır yürüttüğüm dönüşüm çalışmalarımdan süzülmüş bilgileri içeriyor. Şimdi sana gerçek bir dönüşüm için gereken teknikleri ve bu tekniklerin bilimsel dayanaklarını uygulanabilir yollarla anlatacağım. Hazırsan başlayalım. 1. Farkındalık ne demek ve neden gerekli? Beynimiz her gün ortalama 60 bin ila 70 bin düşünce üretir. Ve ne yazık ki bu düşüncelerimizin yaklaşık %95'i bir önceki gün düşündüğümüz düşüncelerin aynısıdır. Dahası %80'i olumsuz içeriklidir. İşte bu zihinsel döngü bizi eski alışkanlıklarımıza hapseder. Farkındalığımız bu otomatik pilotu fark etmektir. Ve güzel bir haberim var, beynimiz değişebilir. İşte buna da nöroplastisite deniyor. Beynin yeni düşünce, davranış kalıplarını oluşturma kapasitesine nöroplastisite deniyor. İşte bu döngülerin sebebi bilinç değil, aslında alışkanlığa dönüşmüş bilinçaltı yazılımlarımız. Bu videoda sana bilimsel temelli ama sade ve uygulanabilir yöntemlerle bilinçaltının nasıl çalıştığını, beynin yapısını nasıl dönüştürebileceğini, kalpten nefes almanın neden enerji frekansını yükselttiğini, alışkanlık döngüsünü nasıl kırabileceğini adım adım göstereceğim. Zihnin kendini tekrar eden kodları, yani alışkanlık döngüsü. Kitabımda anlattığım gibi sabah gözünü açtığın andan itibaren devreye giren bir döngü var. Düşünce, duygu, davranış, sonuç ve inanç. Bu döngü her tekrar edildiğinde beynin içerisindeki aynı sinir ağı tekrar tekrar çalıştırılır ve zamanla bu yollar aynı bir otoban gibi güçlenir. Bilim buna nöroplastisite deniyor. Yani beynin tekrarla fiziksel olarak yeniden şekillenmesi. Örneğin ben her sabah yorgunum diyorum kendime. Beynim bunu bir inanç olarak tanımlıyor. Ve sinir sistemi bu inançla uyumlu hormonal sinyalleri, ki bunlar kortizol ya da adrenalin gibi, salgılamaya başlıyor. İkinci adımsa farkındalıkla döngüyü kırmak, yani alışkanlığı yenileme tekniği. Şimdi bu döngüyü kırmak için yapman gereken adımları senin için tek tek anlatacağım. Bu benim Bütün Hayallerim Gerçek Olur kitabımda da anlattığım fark et, deşarj et ve şarj et sistemi. Adım 1. Fark et. Günlük hayatında en sık otomatik olarak yaptığın şeyleri gözlemlemeye çalış. Mesela sabah kalkar kalkmaz ilk düşüncen ne?
Ve en sık verdiğin iç ses tepkisi ne? Lütfen bunları fark ettiğinde not al ve 3 gün boyunca sadece gözlemle. Çünkü gözlemlediğinde bilinçaltını görünür hale getireceksin. Adım 2. Deşarj et. Davranışlarının duygusal tetikleyicilerini bulabilir misin? Mesela neden o insanla konuşmaktan kaçıyorsun? Neden sürekli bir şeyleri erteleyip harekete geçemiyorsun gibi. Herhangi bir şekilde duygunu yakaladığında bu duyguyu lütfen yaz. Korkuyorum, değersiz hissediyorum, yargılanmaktan çekindiğim için erteliyorum gibi. Bu sinir sisteminin eski kayıtlarına ulaşmak içindir. Adım 3. Şarj et. Eski alışkanlığın yerine küçük ama tekrar edilebilir yeni bir davranış koyabilir misin? Mesela, örneğin sabah ilk iş telefonunu açmak yerine gözlerini kapat ve 3 nefes al. Kaygılı hissettiğinde 4 saniye nefes al ve 6 saniyede nefes ver. Bilimsel olarak bu uygulama yeni sinaptik yolları güçlendiriyor ve 21 gün boyunca tekrar tekrar bunu yaptığında yeni bir alışkanlık yaratmak için yeterli oluyor. Meditasyon yap. Bilinçaltınla tanış. Meditasyon aslında zihnimizi susturmak değil, sadece onu izlemek. Kitabım Benim Bütün Hayallerim Gerçek Olur'da da belirttiğim gibi beynimizin 5 beyin dalgası vardır ve bunların en sakin olanlarından bir tanesi alfa beyin dalgasıdır. Ve alfa beyin dalgası zihnimizi dönüştürmeye açık hale getiren bir dalgadır. Bu seviyeye inmek için temel meditasyon tekniğini şöyle uygulayabilirsin. Temel meditasyon tekniği. Sessiz bir ortamda dik bir şekilde, sakin bir şekilde otur. Gözlerini kapat ve sakince burnundan 4 sayıda nefes al, 4 sayıda nefesini tut ve 6 sayıda nefesini ver. Düşünce geldiğinde bunu tekrar bir düşünce deyip nefese geri dön. Hadi gel bunu seninle uygulayalım. Sakin bir şekilde oturdum, gözlerimi kapattım. 4 sayarak nefes alıyorum. 1, 2, 3, 4. Nefesimi tutuyorum. 1, 2, 3, 4. Ve nefesimi ağzımdan veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani şöyle bak. Ne kadar basit değil mi? Ama bu kadar basit bir nefes tekniği bile çok alarmda olduğun zihnini sakinleştirmek için ve izleyici zihne geçip seni meditasyona getirmek için ideal. O yüzden bunu ne kadar yapabilirsin? Başlangıçta 5 dakika, sonra istersen 10-15 dakika kadar çıkarabilirsin. Ne oluyor? Beynini alfa dalgasına geçiriyorsun, stres hormonlarını düşürüyorsun ve farkındalığını arttırıyorsun. 4. Görselleştirme yani yeni kimlik yazılımı tekniği. Bilinçaltımız sembollerle öğreniyor. Sen neyi tekrar eder ve duyguyla hayal edersen bilinçaltın onu gerçek sanıyor. Son kitabımda da bahsettiğim gibi bu nedenle sadece olumlamalardan değil, duygusal rezonanstan da yardım alabiliriz. Görselleştirme adımlarımız neler olabilir? Gözlerimizi kapatalım. Hayatında tekrar eden olumsuz bir kalıbı hatırlamanı isteyeceğim. Bunu siyah bir balon gibi imgeleyeceksin. Hayalinde bu negatif kalıbı siyah bir balon gibi imgeleyeceksin. Ve sonra bu balonun Avuçların arasında hayal edeceksin. Bu balon avuçların arasından yavaşça gökyüzüne bıraktığını göreceksin ve yavaş yavaş gökyüzünden uzaklaşana kadar bu siyah balona bakacaksın ve sonra bitecek. Ve sonra bu siyah balonun yerine yeni bir görüntü koyabilir misin? Özgürüm, görünürüm, yeterliyim gibi. Bu haliyle yürüyen, konuşan seni görebilir misin? İşte bunun için de 7 dakika sabah veya gece yapabilirsin. Bilinçaltın bu yeni kimliği kodlamaya başlayacak. Beşinci tekniğimiz kalpten nefes alma tekniği. Yani frekansımızı yükseltme tekniği. Kalbimiz sinir sisteminin komut veren bir merkezi. HeartMath Enstitüsü'ne göre kalpten odaklı nefes alındığında kalp ritmimiz dengelenir ve vagus sinirimiz aktive olur ve stres seviyemiz düşer. Kalpten nefes uygulaması. Rahatça otur, ellerini göğsüne koy. Nefes alırken bütün dikkatini kalbine getir. Yavaşça nefes al ve nefesini kalbine gönderdiğini hayal et. Ve sonra nefesini verirken kalbinden sevgi ve şükran yayıldığını imgele. Bunu 3-5 dakika boyunca yapabilirsin. Bunun etkisi nedir? Parasempatik sinir sistemimi aktive eder. Beynimin alfa frekansına geçmesine yardımcı olur, kalbimin elektromanyetik alanını genişletir. Ve sonuçta yüksek frekansta bir titreşimle niyetimin evrende yankı bulmasına yardımcı olur. 6. Farkındalık soruları. Günlük içsel temizlik. Zihnini yeniden yapılandırmak için her akşam kendine şu soruları sor. Bugün ne düşündüm ve nasıl hissettim? Otomatik verdiğim tepkiler neydi? Ne zaman kendime ihanet ettim? Ve hangi anlarda gerçek ben olamadım? Tüm bunlar zihinsel toksinlerini fark edip seni kendini arındırman için kullanacağın içsel aynalardır. Unutma, hayatın senin hayal gücünün gerisinde değil, senin zihin kodlarının gerisinde. Beynin değişebilir, zihnin yeniden programlanabilir ve sen bilinçle, sevgiyle, tekrar ve uyumlanmayla bu yazılımı değiştirebilirsin. Bu videoda sana sadece bilgi değil, uygulanabilir, etkisi kanıtlanmış yöntemleri adım adım sundum. Eğer istersen kitabımda bu tekniklerin daha fazlasını ve dönüşüm yolculuğunu adım adım anlatıyorum. Unutma, senin de hayallerin hakikatin olabilir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kal.